Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar dediğim gibi 6 abone özel kutu açılımını bugün yapıyoruz. Yapıyoruz. Gerçekten büyük bir kutu açılımı değil. Mega kutuya kadar geldi. Dediğim gibi 1'den 10'a kadar geldim. Ve bu kutu açılımını değerlendireceğim şimdi sizlerle birlikte. Tabi bu aboneler arttıkça mesela 10 abone olunca daha fazla gelecekti. Yani 30'a kadar gelecek. 10 abone de 30'a kadar gelecek. 30 abone ise 51'e kadar gelecek. Ondan sonra 35'te de bitiriyoruz Brawl Pass'i. Gerçekten bitiriyoruz. Şimdi kutu açımına hemen başlıyorum. Sadece kutu bundan bir şey vermez. Aa, vermez dedim, verdi. Lan biz Supercell'e daha bağlamadık bu hesabı. Bu hesabı bağlayacaktık ki Barley vermesin ama neyse. İlk büyük kutumuza başlayalım. 50 yazdı, vermedi. Hadi be. Savaş kutusu vermedi. Büyük kutu ver. Vermedi ya ama 200 jeton güzel. Savaş kutusu vermez buradan. Zaten küçük bir kutu açılımı ya. Abi 48 yazdı, vermek zorunda değil miydi? Yoksa 40'ın aşağısında mıydı bu olay? Buradan direkt bu arada mega kutuya uzanabiliyorum mesela. Bak direkt buradan büyük kutuyu açarım ben direkt böyle. Bak bak mesela bunu alabiliyorum. Öyle bir oyuna böyle bir özel. Ana ve Rosa geldi. Rosa'mız. Ay bu mega kutudan vermeyeceğini bildiğim için yapmıyorum. Abi hesapta daha bayağı karakter eksik. Kesinlikle Poco verecek. Okşayalım abi. Bak böyle okşayalım. Bakın böyle dokunuyorum, okşuyorum. 6 yaz. 3 mü? Allah belanı versin. Uç pezevenk. Allah belanı versin. <laughs>